Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere ezber bozan bir eğik atış sorusuyla karşı karşıyayız. Eğik atış sorusunda gördüğünüz şekilde H bölü X oranı soruluyor. Hava sürtünmesi ihmal. Şimdi bu tarz sorulara yaklaşımımız nasıl olacak göstereceğim. Öncelikle hızı bileşenlere ayırdığımızda yataydaki bileşenin V0 çarpı kosinüs teta, düşeydeki bileşenin de V0 çarpı sinüs teta olduğunu görüyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu arkadaşlar. <clears throat> Düşeyde yer çekimi ivmemiz şu şekilde G, yani ivmeli hareket yapıyor. Yatayda ise sabit hızlı hareket yapıyor. O zaman yatayda sabit hızlı hareket yaptığı için V0 çarpı kosinüs teta çarpı T uçuş yazabiliriz. Düşeyde ivmeli hareket yaptığı için çıkış süresini bulmamız gerekiyor. T çıkış. Şuraya da T iniş yazalım. T çıkışın T inişe eşit olduğunu da biliyoruz. Şimdi arkadaşlar çıkış süremiz ivmeden bulabiliriz. Çünkü ivme birim zamandaki hız değişimi olduğu için o zaman G eşittir V0 çarpı sinüs teta, maksimum yüksekliğe çıktığımızda 0 olacak. Dolayısıyla delta V, V0 çarpı sinüs teta eşit. T çıkışı yazdım. Buradan T çıkış V0 çarpı sinüs teta bölü G, T uçuşunda bunun iki katına eşit olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Getirip x de yerine yazdığımızda V0 çarpı kosinüs teta çarpı 2 çarpı V0 çarpı sinüs teta bölü G. Buradan da x eşittir V0 kare 2 sinüs teta çarpı kosinüs teta bölü G. Bu da arkadaşlar V0 kare 2 sinüs teta çarpı kosinüs teta sinüs 2 teta olduğundan sinüs 2 teta bölü G yazabiliriz. Şimdi H değerimizi bulalım. Maksimum yükseklikten sonra bu cisim aslında yatay atış hareketi yapıyor. Yatay atış düşeyde serbest düşme olduğundan H eşittir 1 bölü 2 G çarpı T inişin karesi yazabiliriz. T çıkışla T inişimiz birbirine eşit. Burada dikkat edin. O zaman T inişte T çıkışın karesini alıp yazalım. Buradan da H eşittir V0 kare çarpı T inişin karesini önce yazdım. Sinüs kare <clears throat> bölü G kare çarpı 1 bölü 2 çarpı G. G'leri sadeleştirdim şu şekilde. H eşittir V0 kare çarpı sin kare teta bölü 2G geldi. Bizden H bölü X oranını istemiş. Yazalım. V0 kare çarpı sin kare teta bölü 2G. X'i ters çevirip yazacağım arkadaşlar. G bölü V0 kare çarpı sinüs 2 teta. Dikkat edin, V0 kareler gitti, G'ler gitti. Devam ettim. H bölü X. Sin kare teta'yı açıp yazıyorum. Sinüs teta çarpı sinüs teta. 2. Sinüs 2 teta'yı da açıp yazıyorum. 2 çarpı sinüs teta çarpı kosinüs teta. Sinüs tetalar da gitti gördüğünüz gibi. H bölü X oranımız 1 bölü 4 çarpı sin teta bölü cos teta, sin teta bölü cos teta tanjant teta olduğu için tanjant teta bölü 4'müş. Bundan sonra bize nasıl verirse versin açıyı biliyorsak h bölü x oranını biliyoruz ki burada cismin hızından bağımsız olduğunu da görmüş olduk arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.